Burada kütle çekimi buradaki çocukların ağırlıklarını dünyanın merkezine doğru çekeceklerdir. Dolayısıyla baskülün üzerine uygulanan kuvvet hangisinde varsa o zaman o baskülde bir değişim meydana gelir. Cevap A seçeneği. Dünya etrafındaki bir turunu yirmi dört saatte dolanan periyodu yirmi dört saniye, yirmi dört saat kim bu? TürkSat uydusu ve Göktuğ uydusu da bundan çok daha hızlı bir şekilde dolanmış Göktuğ uydusu. Bunun süresi de doksan sekiz dakika, yani yaklaşık bir buçuk saat eder. O zaman Göktuğ'un açısal sürati dünyadan ve TürkSat uydusundan büyüktür. TürkSat uydusunun açısal sürati periyotları aynı olduğu için eşittir. TürkSat uydusunun çizgisel sürati Göktuğ uydusunun çizgisel süratinden büyüktür. Çizgisel sürati V eşittir W çarpı R ile alakalı. Burada W'su Göktuğ uydusunun büyüktür. Ancak yarıçapı bilmeden buradaki hızları noktasında kesin bir şey söyleyemeyiz. Doğru cevap bir iki C seçeneğidir. Güneş etrafında dönen Dünya, Güneşe yaklaştığında hızı artar ve uzaklaştığında hızı azalacaktır. Dolayısıyla Dünya K noktasından geçerken merkezcil kuvvet Güneş ile Dünya arasındaki kütle çekim kuvvetidir. Burada zaten her zaman merkezcil kuvvet buradaki kütle çekim kuvvetine eşit olacaktır. Dünya K noktasından geçerken çizgisel hızının büyüklüğü merkezcil kuvveti için M V kare bölü R yazarsak ve e, kütle çekimi de gravitasyon sabiti dünyanın ve güneşin kütlesi bölü R kare yazarsak buradan V'yi çektiğimizde karekök içinde G güneşin kütlesi bölü yarıçap olarak bulunuruz. Elipsin merkezinde e, iki tane güneşin, güneş merkezi olabilir. Yani elipsin iki merkezi olabilir. Bunların bir tanesinde güneş vardır. Dünya bu güneşe göre açısal momentumu sabit bir şekilde dolanacaktır. Çünkü buradaki kuvvetin tork etkisi yoktur. Kuvvetin tork etkisi varsa O zaman I çarpı alfa yani açısal momentum oluşur ve açısal momentumu değiştirir. Yani şunu diyeyim. Delta L bölü delta T'ye eşit olur. Delta L'nin değişmesi, açısal momentumun değişmesi için tork uygulanması gerekir. Cevap E seçeneği. Basit harmonik hareket ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. D şıkkında herhangi bir anda cismin uzanım vektörü. Uzanım vektörü nereye göre bakacağız? O noktasına göre. Diyelim ki K L arasında basit harmonik hareket yapıyorsa L tarafındaysa sağa doğru uzanım olacak. K tarafındaysa sola doğru uzanım olacak. İvme vektörü aynı yönlü olabilir diyor. İvme vektörü nereye doğrudur? Kuvvet daima O'ya doğru olduğuna göre o zaman ivme vektörü de daima O'ya yani denge noktasına doğrudur. Görüldüğü gibi uzanım ve kuvvet ve ivme birbirlerine terstir. Dolayısıyla uzanımla ivme aynı yönlü olamaz. Cevap D. Soruda verilen bilgilere göre yapın diyor. Dolayısıyla buradaki bilgi dolanım periyodu gittikçe artmış. Dolanım periyodu arttıkça da güneşe uzaklığı da artmış. Dolayısıyla güneşe uzaklık arttıkça periyot artar diyebiliriz. Gezegenlerin güneşe uzaklıkları arttıkça ortalama çizgisel süratleri çizgisel süratleri de azalır. Çünkü W çarpı R'yi verecek hız, çizgisel sürat dediğimiz. Dolayısıyla buna da ulaşabiliriz. Ama güneşten uzaklaştıkça uygulanacak çekim kuvveti azalır ancak buradaki bilgilerle buna ulaşamayız. Doğru cevap D seçeneği. Olayı tamamen yay gibi düşünürseniz denge noktasından itibaren eğer bir x kadar sıkıştırıyorsanız dolayısıyla uzanımı arttırmış olursunuz. Ancak periyodu iki pi m bölü k'dan bakarsanız basit harmonik hareketteki periyodu değiştiremezsiniz. Dolayısıyla frekans da değişmeyecektir. Ancak denge noktasından uzaklaştırdığınızdan dolayı genlik artar. Genlik artarsa da o zaman hız değeri artacaktır. İvme değeri W kare çarpı R olduğuna göre maksimum ivme değeri de genliğe bağlı olduğundan dolayı ivme değeri de artar. Cevap E seçeneğidir.